Civciv sever kardeşlerim, tekrar selamun aleyküm. Dün değil ve gün herhalde 4 tane ördek yavrumuz çıktıydı. 24 tane de mavi yumurtlayan ayam cemani birkaç çeşit daha var. Onların isimlerini bilemeyeceğim şimdilik. Sağlıklı 24 tane civciv %100 başarılı bir şekilde 24 yumurtanın %100 çıkımını aldık. Bu civcivlerimiz de 2 günlük civcivlerimiz. Ördek yavruları 3 günlük. Birbirinden harika. Hepsinin güzel bir ayarını yaptık. Şöyle 1 metrekarelik bir sandviç panelden ön tarafı cam. Şöyle göstereyim. Tencere camı bildiğiniz. Güzel bir yalıtım sistemi yaptık. Üstünü hafiften hava alsın diye köpüklerine koyduk. İşte sünger koyduk. Alttan belki belli olabilir. Sünger koyduk. Şuraya bir tane derece koyduk. Şimdi açtığımız için 25.8. Dışarının, buranın oturduğumuz yer 17 derece. Şimdi açtığımız için 30 dereceye kadar çıktıydı. Şu iki lamba, yüzlük lamba gayet güzel bir şekilde içini pişiriyor ve hayvanların da aldığına göre 25.7'de hayvanlar gerçekten rahat bir şekilde gezebiliyorlar. Demek ki iyiler. Ama dün işte son çıkımları aldık. O 35 derecede 24 saat durdurduktan sonra buraya geçirdim güzel kardeşlerim. Şimdi ilk gün hiçbir şey yemiyorlardı biliyorsunuz ama şimdi yemeye başladılar. Civcivler de hal içinde yemeye başladılar. Gayet de sağlıklılar hayvanlarımız şu anda. Oğlum şunları bir çek be. Şunları çek, şu yemin birini şu ortaya koyacağım. Kapağını açmam lazım. Çünkü küçük civcivler şey yapamıyor. Şuradan bir sıcaklığını gene şey yapacağız da. Şu şeyin yeri iyi olmadı herhalde zannedersem. Küçük civcivler ulaşamadı. Şuraya koyayım ki aşağıya. Heh, buradan rahatlıkla alabilsinler. Kapağı da açmışken şöyle canlı canlı görün. Çok tatlılar ama. Ört oğlum, ört. Üstüne koy ağırlık. Şu an şunu koy. Koy şuraya. Tamam. Hayvanlar çok sağlıklı bir şekilde de gayet muntazam bir şekilde de keyiflerine bakıyorlar. Elma sirkesini, ondan sonra kemik unu tozunu, bir de bira mayası kullanıyorum. Bilginize sunarım. Bunlar şöyle bir aylık olduklarında da bir küçük kapsülde bir ilaç var biliyorsunuz. Ondan vereceğim Allah'ın izniyle. Onlar da sağlıklarını hastalık hastalık denk gelmesin diye veriyor. Biliyorsunuz şu kuş gripleri var ya, tavuklarda ne hastalık geliyor tümünü telef ediyor. Onlar için onu vereceğim. Bir de deri altı inne kullanacağız işte. Bir ay sonra kullanırım herhalde büyük ihtimal. Ondan sonra tamamen insan gibi bütün bağışıklık sistemleri güçlensin diye vereceğim onları da.
Allah'ın izniyle bunlar da o büyük video kümeste çektiğimiz kümese gidecektir. Şu anda yüksek derecede bir soğuk hava var. O büyük 2 ay öncesi doğan tavuk civcivlerine yer yaptıydım ama çok şiddetli soğuk olduğu için o oradaki sandviç panelinin içine aldım onları da. Onları çıkarmıyorum. 3-4 gündür hiç kapılarını açmıyorum. Ama büyüyen kaz yavruları onlar soğukla hiç şeyleri olmadığı için onlar dışarıdalar. Onlar açık alandalar. Gece kümesin içinde de çok yüksek derecede don oldu ama onlar dirayet. Ama tavuk yavruları öyle değil civcivler biliyorsunuz. Tavuk civcivleri çabuk ölüyor. Soğuğa dayanamıyor. Onun için onları oraya korumaya aldım. Şu bir haftaya kadar da büyüyen tavuk civcivlerini yerinden alacağım. Çünkü orada daralmaya başladı. Bunları da oraya yerleştireceğim. Ayın 25'inde de yüksek derecede bir kaz ördek çıkımım var. Bunları sırasıyla aktarım yapıyoruz. Şuna koyuyorduk biliyorsunuz. Bunu videolarda görmüşsünüzdür. İlk çıktığında şunun içine koyuyorum. Bu fanlı, nemli bir aparat bu da. Bunun içinde ilk doğduğunda bunun içine koyuyorum. 24 saat bunun içinde kaldıktan sonra böylesi yerlere alıyorum. Ama gerçekten çok sevimli ve tatlılar değil mi güzel kardeşlerim? Harika bir şeyler ya. Şimdi net çekim olmuyor da camdan dolayı, camda biraz da buğu var herhalde. Ama şunların bu davranışları insanı cezbediyor bayağı. Bitiriyor beni bayağı bildiğin. Mutlu ediyor daha doğrusu. İnşallah Allah size de biri böyle şeyler nasip olur da siz de mutlu olursunuz. Şimdilik Allah'a emanet olun.